Asanın dümdüz olmasına dikkat ettik arkadaşlar. Çünkü Yunus Emre biliyorsunuz dergaha hiç yamuk odun sokmamış. Bunun temsilcisi olarak da kilimde asayı seçtik. Halı dokuma tezgahımızla hırkayı oluşturduk. Evet, dönemi yaşatmaya çalıştık. Dönemi objelerine orijinal çalışmalarla desteklemeye çalıştık. Yunus Emre kilimimizde iki arkadaş çalıştık. Yunus Emre kilimimiz 3 aylık bir sürede çıktı. 20'den fazla ton ve iplik kullandık. 3 ayrı teknik kullandık dokuma tekniklerinde. Düz dokuma tekniği kullandık, cicim dokuma tekniği ve halı düğümü teknikleri kullandık. Tapduk Emre'nin kapısından girişini anlatmaya çalıştık. Onu yakalamaya çalıştık. Bulutların içerisinden çıkıyormuş gibi bir görüntü de vermeye çalıştık ve istediğimiz görüntü de oldu. Yunus Emre kilimimiz var. 5 adet kilimimiz, 2 adet de seccademiz var. Vurgulayıcı renkler kullanmaya çalıştık arkadaşlar. Geleneksel renkler üzerinde durduk. Sayın Milli Eğitim Bakanımız Ziya Selçuk'un da buraya teşrifleri bizi çok mutlu etti. Sergimizi çok beğendiğini ifade etmiş. Yine özellikle ikinci gün tekrar sergimize gelip sergimizi gezdi. Hepimiz çok büyük bir onur duyduk bundan. Kendisine ve Genel Müdürümüz Yusuf Büyük'e çok teşekkür ediyoruz.
Yunus Emre yılı bu yıl biliyorsunuz. Böyle bir sergi düzenlenecekti. Fakat bir de Yunus Emre'yi anlatan bu kadar el emeğinin içinde bir el emeği, göz nuru da bir iş olsun istendi hocalarımız tarafından. Yunus Emre hakkında bir ön yazı şeklinde bir yazı tasarlandı. Bu harfler 1500 harften oluşuyor yazımız. Tabii belli bir sürede yapmanız gerekiyor. Bir saatte 5 harfi işleyebiliyorsunuz. 8 saatte de 40 harf anca işlenebiliyor. Bu şekilde bir hesaplamayla bir ay gibi bir sürede bitirdik. Suzeni tekniği kullanıldı. Hem iğneyle çalıştık hem de tığla. Ve her bir harfi çıkarttığınızdaki yaşadığınız o mutluluk hani anlatılmaz yaşanılır. Cümle olarak değil de kelime kelime her kelimeyi aynı ipin üzerine getirmeye çalıştım. Tek ip üzerinde çalıştım yani. O şekilde düz oldu. İşlerken de bu gelecek nesillere kalır diye bu düşünceyle işledim. İnşallah gelecek nesillere de bir örnek olur. Yani iğneyi burada kalem gibi kullanarak, kumaşı da bir kağıt olarak düşünerek gelecek nesillere kalması adına sabır, inanç ve sevgiyle işledim.
Harflerin düzgün olabilmesi için nakış tekniğimizde tek ip üzerine dediğimiz bir teknik var. Onu uyguladım. Kelime kelime her bir, yani bu kelimenin tek bir ip üzerinde olmasını gayret gösterdim ki düzgün dursun diye. Bu şekilde işte. Yunus yazısı 1 saat. Yunus Emre yazısı 1 saat 40 dakika.